Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup destek verdiğiniz için devamını dilerim inşallah. Canı gönülden saygılar, sevgiler gönderiyorum. Evet canlarım, tekrardan merhabalar. Şimdi bu videomda sizlerle böyle çiçek yapımını paylaşacağım. Kağıt çiçekler, gül veya çiçek. Siz ne yapmak isterseniz, yani gül diyeyim artık, gül yapımını paylaşacağım sizlerle. Böyle boyut olarak orta kısımları biraz daha küçük oluyor. Kenar yaprakları, yani orta yapraklar biraz daha küçük. Boyut olarak yani kenar yapraklar biraz daha büyük oluyor. 8-10 santim civarında, siz kendiniz yapacağınız büyüklüğe bağlı 8 santim, 8 santim veya 5 santim böyle boyut ayarlayabilirsiniz. Ben şimdi göz kararı ölçmeden, yani 10 santim civarı kesiyorum. Göz kararı. Bu çiçekçilerin çiçek sardığı kağıt arkadaşlar. İsmini şu anda hatırlayamadım. Bu da alışveriş kağıt çanta. Böyle şimdi bu göz kararı ben keseceğim. Siz cetvelle ölçüp kesebilirsiniz. Çizebilirsiniz. Şimdi bunu böyle uzunlukta kestikten sonra şimdi dikdörtgen olarak kesiyorum. Diyelim ki 5 santim dikdörtgen kesiyorum. Dikdörtgen küçük kağıtlar kesiyorum. 5 santim kadar. Hepsini aynı şekilde kesiyorum. Daha sonra böyle şekil veriyoruz. Yaprak formunu veriyoruz. Çok kolay. Uç kısımlarını boyayabilirsiniz isterseniz. Şöyle yaprak formunu veriyoruz. Hepsini aynı şekilde kesiyoruz.
Bunlar çiçek sarılan kağıtlar. Bu da yine aynı şekilde uzun kesip yine aynı şekilde dikdörtgen parçalar halinde kesiyoruz. Ama bunun yapılışını da yine size paylaşacağım. Daha sonra. Bu biraz daha bu kağıda göre daha bu daha kolay, bu biraz daha farklı. Bunun yapılışını da paylaşacağım sizlerle. Ama önce bunu yapalım. Bunun hepsini ben dediğim gibi yaprak formunu veriyorum. Böyle şekil veriyorum. Çok kolay. Şöyle arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çiçeklerimiz bitti. Bakın çok güzel oldu. Böyle bazılarının şu kısımlarına doğal rafya sardım. Bazılarına şu tip böyle göstereyim. Şu tip sardım. Daha fazla sarabilirsiniz. Başka renkli kağıtlardan da yapabilirsiniz. Şunu biraz kağıt az oldu ama şuraya bir tane daha olsaydı olacaktı ama yetersiz geldi. Olsun. Kağıdım az olduğu için. Böyle arkadaşlar, sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olup yorum yapıp beğeni bırakırsanız çok mutlu olurum. Böyle yaptığım el işi köşem, geri dönüşüm aksesuarlar, yaptığım aksesuarlar şöyle sizle paylaşayım dedim. Güzel bir böyle köşe yaptım. Böyle balkonda yerim biraz kısıtlı olduğu için arkadaşlar böyle güzel bir dekor yapmaya çalıştım sizin için. Evet arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.